Merhaba.
Ses açık değil.
Açık şu an.
Kahramanmaraş'ın düşmanlardan kurtuluşunun 100. yıl dönümü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Kahramanmaraş'ta 100 yıl önceki coşku hiç kesintisiz olarak 100 yıl boyunca devam etti. Kar, kış demeden Kahramanmaraş'ta aynı ruhla bu ruhu yaşatmak çok önemli. Aynı ruhla şu anki Kurtuluş Bayramı'nı da idrak etmekte. Şu anda Türkiye'mizin birlik ve beraberliğinin en önemli sınavdan geçtiği bir dönemde de işte Kahramanmaraş'ta 7'den 70'e bu alanlarda dolaşıyor. Buradaki şu anda Kahramanmaraş'ta siz çeşitli vesilelerde çarşıda dolaştığınızda herkesin bir yöresel kıyafet, bizim tabirimizde çete kıyafeti, diğer taraftan yöresel kıyafet olarak adlandırılan bir kıyafet giyerler. Bu kıyafetin tamamen o anki ruha uygun bir kıyafet modellemesidir. Bu iki şeyde giyilir. Bir savaşta, iki düğünde. Savaşta giyilirken Kahramanmaraş'a baktığınız zaman kıyafetlerde kuşağında beyaz sarık vardır. Kafasında siyah sarık. Bu şu demektir. Biz siyah sarıkın olması demek, yani peygamberi bir gelenekten gelen bir şehirdir. Siyah sarığın olması demek biz bu savaşa hazırız. Yani 7'den 70'e o anki ruhla savaşa hazırız. O andan sonra tekrar akşama Fener Alayı'na geçtiği zaman da Kahramanmaraş'ta o belindeki kafasındaki siyah sarığı çıkartır, beline bağlar, belindeki beyaz sarığı çıkartıp kafasına takar ve kurtuluşu o şekilde kutlar. Yani buradaki siyah ve beyaz sarığın hikayesi bu. Ben birçok yönleriyle bundan önceki konuşmacılar Kahramanmaraş'ı anlatmıştık. Ben farklı bir yönden bakış açısı kazanması için bunu söylüyorum. Yani şu anda da Kahramanmaraş'ta özellikle çok büyük bir ruhla şehri dolaştığınızda sizler de dolaşmışsınız. Çok büyük bir ruhla Kahramanmaraş'ı bu kurtuluş mücadelesine öncülük ettiğini gösteriyor. Ve şu anda da belki farklı illeri de dolaştınız. Bu şekilde coşkulu olan kurtuluş mücadelesi bu şekilde coşkulu olan kutlayan herhangi bir il yok. Yani coşkusu var ama bu şekilde 7'den 70'e şu anda bu içinde bulunduğumuz kapalı spor salonunun 10 katına yakın da dışarıda Hemşerilerimiz var. Bugün tabii değerli bir misafirimizi de konuk ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bu 100. yılda bizleri, Kahramanmaraşlıları çok yoğun programı olmasına rağmen, ülkemizin çok yoğun gündemi olmasına rağmen Kahramanmaraşlıları ziyaret etmek istedi. Ondan dolayı kendisine müteşekkiriz. En güzel bir şekilde de ağırlamayı düşünüyoruz Kahramanmaraş'ta. İşte bu coşkuyu Kahramanmaraş'ta ortak olan herkese de teşekkür ediyoruz. Bana söz imkanı verdiğiniz için çok hamaset nutukları atılır, şey yapılır ama ben farklı bir yönüyle şey yapmak istiyorum. Bir de bir şiirle sözlerime son vermek istiyorum. Bir hamaset destanı nakşedildi bağrına, yurdumun aslanları öldü iman uğruna, ruhlarda bayraklaşan Allah için savaştır. Bu şehitler diyarı işte bu yer Maraş'tır. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.